Aylardır bütün haber bültenlerinde muhalefetin erken seçim çağrılarını duyuyoruz. Şimdi Adapazarı sokaklarına çıktık, vatandaşlara mikrofon uzattık. Erken seçim olmalı mı? Erken seçim olması gerekirse neden erken seçim olmalı diye Adapazarlılara sorduk. Bakın Halk elli dört mikrofonlarına sokak neler söyledi. İhtiyaç var mı Türkiye'de?
Şimdi şu var abi, ben muhtarlık yaptım seksen dörtte muhtar idim. Şimdi Türkiye'de var diye bir şey var mıydı? Bir hasta oluyordu hastaneye, paran olmaz yatamazdı. Orada ölürdü dışarıda. Ben vatandaşımın gider senetlerini alırdım. Paran olmadı mı senet imzalatırlar.
Evet.
Şimdi şu hükümete Allah hiçbir zeval vermesin. Hastaya maaş, bakana maaş, ilaca para yok, hastaneye para yok. E bu yok diye bir şey var mı Türkiye'de?
Seçim niye istiyorlar peki?
Seçim istiyor, illa ki muhalefet bir şey isteyecek de. Onlar olmadı mı muhalefet olur mu? Olmaz. Onları hiçbir şey bilmez. Buraya geldiler. E biz gazını sok. Kent parkın altını garaj yapacak. Zaten garaj altı.
Peki seçim ne zaman yapılmalı?
Seçim abi zaman ne zaman gelirse o zaman.
iki bin yirmi.
Ha, iki bin yirmi. Buyur. Sen başka sökmez.
Eyvallah.
Onlardan hiçbir şey olmaz. Üç tane ver bekleyemezler. Allah devlete hiçbir zaval vermesin. Millete vermesin. Millet bu iyi de görüyor, kötüyü de görüyor.
Niye erken seçim olsun?
Niye e, anlatıyorum, anlatmaya çalışıyorum, onu anlatacağım efendim.
Tamam, onu anlatayım. Evet. Tamam.
Şimdi e, erken seçim şu şekilde olmalı, yapılmalıdır. Ya biraz da bir başkası gelsin. E, devamlı aynı kişi olmaz. Şimdi devamlı aynı yemek yedim mi midem bulanır. Yani o yüzden yani.
Yani yo- yoruldu mu diyorsun hükümet?
Evet. Ya, ya yoruldu artık. O e, dinlensin, isarette e, çekilsin.
Evet.
Yani hayatına baksın artık. E, şimdi hep de, de, devamlı aynı yemek yenmez. E, İnsan mi?
Eyvallah. Bu da se- bu da senin fikrin diyecek bir şey.
He, he, insan, insan midesi bulanır.
Tamam.
Çünkü niye de, he,
Ya bunun fikri sonuçta diyecek bir şey yok yani.
Herkesin abi sorudur.
Evet.
şimdi niye dersin? Çünkü e, çiftçinin, köylünün, e, emeklinin böyle hep e, eziliyoruz yani, ezildik.
Görüş ayrıdır.
Ne olsun yani şimdi mesela bu emekli maaşları vesaire asgari ücret artsın yani yeni hükümet gelirse bunları arttırır mı?
Ya, ya evet, e, zam yapsınlar e, e, emeklerin parasını, işçilerin paralarını da.
Hayır, seçim seçim olur, hükümet değişirse yani bunları yükseltir mi maaşları?
E, e, eğer eğer e, Başka birisi şu olsa geçerse eğer yani şimdi şöyle bir şey, onun yerine başka birisi geçerse, onun yerine başka birisi yapma kalkışsa yaparsa o da böyle bunun gibi yapmasını istiyoruz yani.
Bankaları boşalttılar, bankalar.
O da gitsin ben e, emeklinin, işçinin, köylünün, e, çalışan işçinin böyle e, bunun zamlarını yapsınlar.
Evet.
Biraz daha yükseltsinler efendim. Yazık günahtır ya.
Teşekkür ederim abi.
E, ezildik, büzüldük ya. Ya tamam. E,
Yemeğe ekmek alabiliyordun mu? Ha benimle konuş şimdi.
tamam o bir şimdi tamam ya.
Ekmek alabiliyordun mu? Paran var mıydı?
Ya tamam ama ya, ya böyle
Ama bir daha alıyorsun, kör eder seni.
Ben bilsin başkası gelsin, başkası gel, başkası gelirse Türkiye batar.
Seni kör eder, kör eder. Seni kör eder. Yediğin ekmek de seni kör eder.
yok hayır ama iyi, iyi birisi gelsin diyorum ben.
Senin ekmek buradadır.
Bir şey demiyorum.
Bundan iyisini gördük biz.
Bundan iyisini
Var mıydı?
Ya tamam bu ya, benim benim
Tamam, onun fikri o da amca. Yani sakin sakin.
tamam da
ha, tamam.
Sakin sakin.
Benim fikrim o.
Cumhurbaşkanımız giderse Türkiye batar abi.
Senin fikrin o.
İşte sizi kibiler amca dönmez.
Ya, ya yapmıyor ben hayır yapmıyor demiyorum ki.
Niye? Sizin ekmek, sizin ekmek dizinizin, dizinizin üsttedir.
Ya, yapmıyor.
Yediği ekmeği adam inkar etmeyecek.
Ya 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 efendim ben yapmıyor demiyorum. Yapıyor, yaptı.
Ha.
Yapacağını kadar yaptı.
Eyvallah.
Ya biz de hoş.
Geldi bile hep her zaman da bankaya gidiyordu emekliler maaş almaya, para, para yok sizinle bir hafta alır, bir hafta sonra alır.
Ya tamam ben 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 de bizde ya yapmıyor demiyoruz ki.
Bankaları boşaltmıştılar.
Ya yapıyor ya.
Ama ne diyorsun şimdi bu cetsin?
Ya ya, ya tamam yaptı, yaptı ama hani hani yaptı yapacak şey yaptığı şey ya, ya tamam yap, yapacak şey yaptı da hani başka yapılan
Bu cetsin de geldi Kılıçdaroğlu ne diyecek? Sen de ağzında çetme alıp yiyecek, açtın geberecek.
Tamam.
ya, yapılan
Niye gitmeli?
Ben e, siyasi konularda pek bilgi sahibi değilim. Yani çok as, asiyasi değilim ama e, şöyle bence her şey zamanında yapılmalı.
Evet.
Yani bir seçim beş sene arayla yapılıyorsa beş sene arayla yapılmalı. Sonuçta bizim de bir düşünme payımız var. Bu e, iktidarı ölçme tartma sürecimiz var. Siz tabii bizden daha iyi bilirsiniz. Biz yine genciz de yani hani e, çok seçim görmedik sonuçta. Ama her şey yani bana kalırsa zamanında yapılmalı. Yani erken seçime gitme çok mantıklı bir durum değil bana kalırsa.
Bir neden olmalı diyorsunuz yani.
Evet evet yani bir- ya iktidardan şikayetçi olmalıyız. Artık ben millet olarak istemeliyiz bunu bana kalırsa. Yani e, iktidar zaten iktidarda olup ben bir daha iktidara geleyim diye erken seçim yapmak biraz mantıksız geliyor açıkçası.
Zamanını bekleyin.
Evet yani her şey zamanında güzel diyeyim.
Ya her seçim bizi biraz daha geriye atıyor. Bence şu an elimizdeki imkanları güzelleştirmeliyiz. Herkes elini taşın altına koymalı. Ya ben bile köyde yaşıyorum mesela. Elimden ne geliyorsa yanımdakini görüp kollamaya çalışıyorum. Herkes eğer yanındakini kollamaya çalışırsa zaten seçime meçime gerek yok. Birbirimizi düzeltip toplamalıyız. Biz zaten Müslüman bir ülkeyiz. Eğer komşun açsa sen tok yatamazsın. Efendimiz böyle söylemiş. Yani tutup da seçim seçim yapıp da bizi bir daha seçime sokup o kadar pankartlar, o kadar telaşeler, o kadar şeye gerek yok ki. Bizim uğraşacak bir sürü işimiz var.
O da bir para yani.
Bizi beş sene daha geriye atmak istemiyorsalar seçim meçim yok. Herkes önündeki çocukların işsizliği bilmem neydi, sorunlarımız çok, uyuşturucu sarmış. Her tarafı, her birimizin çocuğuyla uğraşıyoruz ayrı ayrı. O kadar çok sorun var ki seçim ne demek ya?
Seçim fuzuli masraf. Şu an şu an ne varsa elinde herkes etrafında yanındakini düzeltmeye çalışsın.
Zamanı bekleyin.
Seçim meçim lazım değil Türkiye'ye. Zaten neyi getirmeye çalışıyorlar ki? Daha iyi ne yapmaya çalışıyorlar? Hastane ise hastane, yolsa yol, suysa su. Hangimizin elinde cep telefonu yok? Eskiden evlerimizde televizyon, televizyon bile yoktu. Şimdi hepimizin elinde televizyon, telefon, arabalar kapımızda. Daha ne istiyorlar üst üst?
Seçim ne yapar diyorsunuz?
Seçim ne yapacak seçim? Uçak mı getirecek kapımıza? Kolay gelsin.
Ya çünkü şöyle e, olması gerekiyor. Çünkü gerçekten e, çoğu insan işsiz kaldı. Çoğu insan çalışmadı. Belli bir kısma evet yardım yapıldı ama çoğu kısma yapılmadı. Bu bir haksızlık. O yüzden her şey eşit olmasını düşünüyoruz biz. İlla şu partili bu parti diye düşünmüyoruz. Ama en azından herkes ortak olarak her dükkan kapandıysa, her dükkana bir yardım yapıldıysa geneline yapılmalı. O bu diye ayrım yapılmamalı. Çünkü herkes zor durumda.
Yani seçimle biri geldiği zaman ne bekliyorsun? Nasıl bir şey olur? Ne çıkar ortaya yani? Ne yani?
Vallahi pek seçim falan filan anlamam ama düşünüyorum belki daha fazla bir şey yapabilirler. Belki bu hani böyle bir şey başlarsa belki daha iyi bir şeyler sunabilirler. Rekabet içerisinde daha belki başka olası şeyler söyleyebilirler. Yani rekabettir çünkü politika gibi yani.
Hayat şartları biraz ağır.
Kesinlikle kesinlikle öyle. Yani ben öyle düşünüyorum ve erken seçim olmasını da düşünüyorum kesinlikle.
Teyzeciğim siz de eski topraksınız. Siz ne diyorsunuz bu seçim için?
Vallahi ben hiç anlamıyorum bu işlerden. Oturuyor haber fazla bazı bakarım ama bazı bakmam. Yani rahatsızım biraz, yatıyorum dinleniyorum kendime. Ama tabii ki eşit olması lazım. Bu millet kimi aç kimi tok görüyorsun yani.
Evet.
Yani ne bileyim ben anlayamıyorum kimseyi. Bakıyorsun kimisinin bazıları diyor ki para yok ama bütün restoranlar açılıyor. Her yerler dolu bak şuralara. O kadar inanmıyorum millete para yok diyorlar yani. Millet param yok, devlet yardım ediyor.
Evet.
Yani her yaşlara herkese yardım ediyor. Kirasını veremeyenlere veriyor. Ben yine de iyiyim yani. İyi diyorum, bakıyorum.
Ya seçimle bir yenilenme olmalı mı?
Bence dursun böyle. Daha iyi. Bak ne diyor şahıslar? Biz açız ama açız ama bak bütün millet restoranlara yiyor, içiyor, kaynıyor, kuyumcular, millette para var yani. Yok diyor ama yalan söylüyorlar bence. Var yani. Herkes parası var. Aç değiller yani.
Olan, olan da var, olmayan da yok.
Aynı.
Kesinlikle öyle.
Değil mi? Evet.
Ben o yüzden eşitlik olmasını düşünüyorum zaten.
Şimdi biri seçim olmasın diyor, siz seçim olsun diyorsunuz.
Olmaz.
Şimdi annem o kadar fazla takip etmediği için, izlemediği için o biraz daha hani bu konuda biraz hani bilgisiz olduğu için bu şekilde düşünüyor.
Tabii bu görüş tabii buna. Sorun değil.
Ya o da düşüncesi tabii ki ama bana göre olmalı.
Şu an eee, seçime ihtiyacımız bence yok. Çünkü şöyle söyleyeyim. Eee, ben eee, Recep yani AK Partici değilim normalde. Ama eee, bu ülkede eee, AK Parti'den eee, iyi yöneten bir lider, yani Recep Tayyip Erdoğan iyi bir ha.
Şimdi parti üstünü şey yapmıyoruz ha. Yani seçim ihtiyaç var mı yok mu?
Yok, gerek yok. Gerek yok. Bence şu an gerek yok.
Siz ne diyorsunuz?
Gerek yok bence de abi.
Bence gerek hiç gerek yok.
Yani zamanında mı yapılır?
Yani zamanı gelince zaten her şey belli oluyor.
Şu an hiç seçime gerek yok.
Seçimde bir para sonuçta.
Yani şu an hiç gerek yok şu anlık. Ama zamanı geldiği zaman seçim tabii ki de olması gerekiyor.